Fortune ve Yapı Kredi İşbirliği ile Fortune Tech Feature. Market robotları salgına karşı ön cephede. Ocado süpermarketlerin online ortamda faaliyetlerini sürdürebilmelerine yardımcı olacak heyecan verici bir iş kurdu. Covid-19 krizi ise bu iş modelinin denenmesi için zorlu bir sınav niteliğinde. Jeremy Kahn. Robotlar insanları büyülüyor. Doğu Londra'nın eteklerinde Erith'te yer alan bir depoda 1000 kadar robot geniş bir çelik ve alüminyum ızgara üzerinde kayıyor. Fotokopi makinesi ölçü ve biçiminde olan her bir robotun tepesinde kısa bir anten ve parlak neon yeşil led ışık yer alıyor. Robotlar kendilerine ayrılan yollarda Ferrari ile yarışacak hızlara ulaşıp müthiş bir uğultuyla gidip geliyorlar. Sonra aniden durup geriye dönüyor, sola ya da sağa gidiyor ve arada sırada da diğer robotların geçmesi için yol veriyorlar. Kısacası müthiş bir koreografiye sahip elektrikli bir baleyle karşı karşıyayız. Robotların ızgarası aslında perakende ürünleriyle dolu modüler bir üç boyutlu devasa kafesin tepesi. Robotlar her durduğunda 3 kat aşağı inerek pençeyi andıran bir eklentiyi kafesin bağırsaklarına, çalışanların ifadesiyle kovana bırakıyor. Bu pençe 55 bin farklı üründen seçtiği meyve, sebze ve bakliyat içeren beyaz plastik sandığı yanlarından tutuyor. Robot daha sonra bu sandığı bir başka ızgara alanına taşıyor ve deponun zemin katında yer alan kovanın altındaki toplama tüneline indiriyor. Burada işçiler ürünleri sandıklardan alıp müşterilerin siparişlerine göre kırmızı plastik kutulara yerleştiriyorlar. Bu kutular da daha sonra teslimat için kamyonlara yükleniyor. Bu depo ya da lojistik profesyonellerinin ifadesiyle müşteri memnuniyetini yerine getirme merkezi bir haftada on binlerce siparişi organize edebilme kapasitesiyle gezegendeki en sofistike ve en otomatize yerlerden biri. Burası İngiliz online marketlerin öncüsü olan ve kendisini zorluklarla boğuşan bir market sektörünün ve muhtemelen başka sektörlerin de beyaz şövalyesi olarak tanıtan Ocado'ya ait. Ocado, süpermarket zincirlerinin otomatize bir çağdaki rekabetlerine katkı sağlıyor. Ocado'nun robotlarla işleyen deposu sıradan günlerde vızır vızırdır. Ancak koronavirüs salgınının patlak vermesinden bu yana olağanüstü bir hareketlilik göze çarpıyor. Pandemi şirkete iş gücünde öngörülemeyen sorunlar olsa bile online market işinin vızır vızır işleyebileceğini kanıtlaması için bir fırsat sundu. Ancak aynı zamanda krizin günlük yaşamı askıya alması Ocado'nun tam da küresel bir güce dönüşmek için umutlandığı bir süreçte büyüme rayından çıkmasına neden oldu. Diğer pek çok market gibi Ocado'da sosyal mesafe önlemleri ve panik satın almanın etkisiyle talepte patlamayla karşı karşıya kaldı. İngiltere'nin market satışları Mart ayında yıllık bazda %20'nin üzerinde bir artış kaydetti. Hatta bir ara web sitesine ziyaret sayısı normal oranın %100 üzerine çıktığından şirketin siber güvenlik sistemleri sitenin saldırı altında olduğundan kuşkulandı.
Ocado'nun iletişim grup direktörü David Shriver, bu şirketin tarihinde şimdiye kadar eriştiği pik noktanın da piki diyor. Ancak bu konuda Ocado tek örnek sayılmazdı. Danışmanlık şirketi McKinsey & Co. 19 Mart'ta market müşterilerine gönderdiği notta dünyada tüm online marketlerin %700'lere varan talep artışını karşılamak için büyük çaba harcadıklarını yazdı. Salgının sona ermesinden sonra bile bu yönelimin tüketici davranışı üzerinde kalıcı bir etki bırakarak çok sayıda müşteriyi online markete yöneltmesi yüksek bir olasılık. Bununla birlikte tıpkı muadilleri gibi Ocado da bu yüksek tempoya ayak uydurmak için mücadele ederken zaman zaman tökezledi. Ocado çığ gibi büyüyen sipariş hacmini azaltmak için mobil uygulamasını kapattı ve web sitesinde bir kuyruk sistemi oluşturdu. Ancak talep yoğun ve tüm teslimat kutuları bütün bir hafta için rezerve edilmiş olduğundan Ocado web sitesini Mart ayı ortalarında geçici olarak kapatmak zorunda kaldı. Bir hafta sonra tekrar online ortama döndüğünde ise şirket siparişleri mevcut müşterilerle sınırlandırdı. Yine de boş teslimat kutusu bulmak çok zorlaşmıştı. Ocado şimdi daha kötü senaryolara hazırlanıyor. Çalışanları hastalandığında ve bütün ekip karantinaya alındığında neler olabileceğine dair denemeler yapıyor. Bir olası çözüm şu: depolarda çalışmaları ve kamyonları sürmeleri için diğer sektörlerden geçici olarak işten çıkarılanları istihdam etmek. Nitekim şirket işsiz kalan Uber sürücülerini işe aldı bile. Koronavirüs salgını patlak vermeden önce bile ürün marketleri artan maliyet ve fiyat indirim yarışları nedeniyle devasa bir baskı altındaydı. Nitekim danışmanlık kuruluşu Mercator Advisory Group'a göre ABD'de market ürünlerinin net kar marjları yalnızca %1 ila %2 arasında. Bu sıkıntılı gidişatın en tepesinde ise sektörün yöneticilerinin perakendenin baskın ikizi olarak adlandırdıkları Amazon ve Walmart'tan korkuları yer alıyor. Bunların her ikisi de market işine egemen olma niyetlerini açıkça ortaya koydu. UBS'e göre Walmart zaten %21.3'lük pazar payıyla ABD'de açık ara en büyük market ürünü satıcısı. Bu oran en yakın rakibi olan süpermarket zinciri Kroger'ın iki katından fazla. Sektörden bazı çevreler kökten market işiyle uğraşanların titanlarla rekabet edebilmesinin tek yolunun gelişmiş teknolojileriyle lojistik altyapısını eşleştirmek olduğunu söylüyor. Bu otomasyon iş gücü maliyetini de azaltmaya yardımcı olabilir. Nitekim kısa süre önce yayımlanan McKinsey raporuna göre market ürünleri satanlar mevcut teknolojileri uygulamak suretiyle bir mağazayı %55-60 daha az çalışma saatiyle işletebilir. Ocado'nun marketlere sunduğu bu hizmet hem bu yararları ortaya koyarken hem de ikna edici bir çözüm sunuyor. Ocado, onlar için otomasyon altyapısını inşa ederek bunu kendi kendilerine geliştirme maliyeti ve zahmetinden kurtarabilir.
Ocado'nun bir teknoloji platformuna dönüşme sözleri yalnızca söz düzeyinde kalmış gibiydi. Varlık analistleri bu söylemlere kuşkuyla bakıyorlardı ve hisseleri de kısa vadeli alsatçılar için cazip bir araca dönüşmüştü. Ancak Ocado'nun lojistikteki becerisi yavaş yavaş şüpheleri gidermeye başladı. 2017 yılından başlayarak şirket 4 kıtada market zincirleriyle bir dizi lisans anlaşması yaptığını duyurdu. Bunlar arasında Kroger'la devasa bir ortaklık da vardı. O zamandan beri Ocado'nun piyasa değeri 4'e katlanarak 10 milyar dolara çıktı. Satış geliri de düzenli büyüyerek geçen yıl 2,2 milyar dolara ulaştı. Yatırımcılar Ocado'nun mevcut koşullardan yararlanabildiğine eminler. Küresel piyasalar çökmesine rağmen hisseleri 28 Şubat'tan beri %28 oranında değerlendi. Ancak gelecek bulanık gözüküyor. Ocado'nun lisans anlaşmaları onlarca müşteri hizmetleri merkez inşası için ciddi anlamda harcama gerektiriyor. Bazı analistler bu zorlukların halen 750 milyon dolara aşkın borcu olan şirketi çok fazla riskle karşı karşıya bırakıp bırakmadığını sorguluyorlar. Ayrıca salgın sona erdiğinde bile kritik bir soru hala önemini koruyor olacak. Acaba herhangi bir market Ocado'nun robot eli yardımıyla bile olsa devlere karşı ayakta kalabilecek mi? Ocado'nun kökleri dotcom patlamasının yaşandığı yıllara dayanıyor. O dönemde Goldman Sachs'te broker olarak çalışan 20'li yaşlardaki 3 İngiliz Tim Steiner, Jonathan Feynman ve Jason Gissing startup dalgasının büyüsüne kapılmışlardı. Üçlü böylece Nisan 2000'de Ocado'yu kurdu. Bu uydurulmuş bir isim. Tüm dillerde kullanılabileceği ve kurucuların da logo olarak görünümü beğendikleri için seçilmiş. Ocado'nun CEO'su Tim Steiner hala şirkette olan tek kurucu. Kısacık kesilmiş gri saçları ve açık mavi renkli gözleriyle derli toplu bir görünüme sahip. Ocado'nun tarihini baş döndürücü bir klip temposuyla anlatırken adeta bir boksör gibi mücadele ediyormuş izlenimini yaratıyor. Ocado sektöre ilk ayak bastığında Tesco, Sainsbury's ve Walmart'a ait Asda'nın zaten e-ticaret faaliyetleri vardı. Bu zincirler online siparişleri yerine getirmek için mağazalarını kullanıyorlardı. Mağaza çalışanları da sipariş edilen ürünleri toplayıp teslimat kamyonlarına dolduruyorlardı. İnternetten sipariş verme, ürünü mağazadan alma olarak bilinen bu işlem pek çok perakendecinin e-ticareti mevcut operasyonlarına dahil etme yöntemi. Mağazadan alma çok az miktarda ilave sermaye ya da emek yatırımı gerektiriyor ama dezavantajlar da içeriyor. Pek çok mağazanın deposu çok fazla ürünü sığdırabilecek kapasitede değil. Bu da çalışanların online siparişleri süpermarketten karşılamak zorunda kalmaları ve bu durumda da mağazadan alışveriş yapan fiziki müşterilerle rekabet etmeleri anlamına geliyor. Daha küçük envanterlerle sipariş edilen ürünün mevcut olmaması riski doğuyor. Bu da müşteri memnuniyetsizliğiyle sonuçlanacak olan bir durum.
Hiçbir mağazası olmayan Ocado farklı bir yaklaşım benimsedi. Londra'nın kuzeyindeki Hatfield'da hem mobilize hem orta noktada bir dağıtım merkezi kurdu. Tüm siparişlerini buradan dağıtmaya başladı. Bu strateji envanterindeki eksiklikleri asgariye indirmesini sağladı. Bu iş hemen popüler hale gelip tüketici anketlerinde düzenli olarak tepelere yerleşmeye başladı. Ancak bir sorun vardı. Hatfield'daki teknoloji pek de iç açıcı değildi. Ocado'nun kullandığı ekipman olan devasa taşıma bantları ve ayırma makineleri fabrikaların aynı tüketim maddelerini seri halde büyük hacimlerle ürettikleri imalat sektörü için düzenlenmişti. Bu makinelerin düzenli olarak yenilenmesi ise adeta para yutan bir işlemdi. Steiner, malzeme taşıma ekipmanıyla ilgili kurallarla dalga geçiyordum. Bunlara göre 5 artı 5 7 ediyordu diyor. O sıralarda teknoloji startuplarını yönetme konusunda deneyimli yazılım danışmanı Paul Clark'a Ocado'dan iş teklifi için telefon geliyor. Clark'ın yanıtı, bakınız çok teşekkür ederim ama üzgünüm, perakende de çalışmak istemiyorum oluyor. Uzun boylu zayıf bir yapıya sahip 60 yaşındaki Paul Clark, bir zamanlar kariyer olarak hayal ettiği Oxford'da ders veren fizik profesörü gibi duruyor. Ancak Ocado'nun deposunu gezdiğinde boyutu ve karmaşıklığından etkileniyor. Hatfield devasa bir otomasyon bilmecesiydi. Tam da uğraşmayı sevdiği mühendislik problemlerinden biriyle karşı karşıyaydı. Aşık olmuştum sözleriyle hislerini anlatıyor. Böylece Clark bir yıllık kontrat imzaladı. Bu sürede Hatfield'ın hızlı hareket eden taşıma bantlarında ürünlerin akışını kontrol eden sistemi iyileştirmekle yükümlüydü. Clark'ın açıklamalarına göre Ocado'nun faaliyeti o kadar karmaşıktı ki burayı mühendislik bakımından yapılandırmanın tek yolu bir dizi dijital ikiz inşa etmekti. Bu ikizler esasen operasyonun gerçek zamanlı yazılım simülasyonlarıydı. Bu da Clark ve ekibinin bu çözümü gerçek bir depoya uygulamadan önce iyileştirilmiş konfigürasyonlarla deneyimlenmesini ve böylece maliyetli deneme yanılmadan kaçınmasını sağladı. Steiner zaten bundan çok önce de ikizlerin ekipmandan yeni verimler elde edilmesine yardımcı olduğunu söylüyor. Kısacası 5 artı 5, 12 olmuştu. 2010 yılı yaz mevsiminde Ocado Londra borsasında halka arzını gerçekleştirerek 937 milyon pound elde etti. O dönemde 1.4 milyar dolar. Bu rakam pek çok analiste göre zarar eden market satıcısının değerinden çok fazlaydı. Zaten hisseleri de borsada işlem gördüğü ilk gün %10 oranında değer kaybetti. İşletme ile ilgili bu şüpheler ilerleyen günlerde de Ocado'nun peşini bırakmadı. Halka arzı izleyen 10 yıl süresince hisseleri güvenilir görülmeyecek ve hep kısa süreli elde tutulabilir kategorisinde olacaktı.
Ancak Ocado borsaya açıldığı yılın ertesi ufak çaplı olsa da ilk işletme karını elde edebildi. Aynı dönemde market danışmanları, yatırım bankaları ve nihayetinde Procter & Gamble, Unilever, Nestle ve Coca-Cola gibi devasa ambalajlı ürün kuruluşları yavaş yavaş şirketin tedarik merkezlerini ziyaret talebinde bulunmaya başladılar. Steiner'ın içgüdüsü reddetmesi yönündeydi. Bizler daha gizli tutmayı tercih ediyorduk diyor. Ancak daha sonra her ne kadar diğer şirketler müşteri hizmetleri merkezlerini turlarken bazı ipuçları elde edebilseler bile Ocado'nun son 10 yılda inşa ettiği yazılım, donanım, depo çalışanları ve kamyon sürücülerinden oluşan entegre sistemi kopya edemeyeceklerini anladılar. Ocado 2012 yılına ait yıllık raporunda ilk kez fikri mülkiyet hakkını stratejik bir unsur olarak tescilledi. Ocado'yu ziyaret edenler arasında İngiliz market markası Morrisons da vardı. Morrisons, Ocado ile karşılaştırıldığında çok daha büyük bir satış gelirine sahipti. Ancak online faaliyeti yoktu. Her iki şirket, Ocado'nun en yeni müşteri hizmetleri merkezi kapasitesinin yarısının Morrisons'a satışı için anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre Ocado, tesisi ve Morrisons'ın adına teslimat filosu yönetmeyi kabul etti. Morrisons.com, Ocak 2014'te lanse edildiğinde bu girişim Ocado'nun platformunu diğer marketler için de işler hale getirebileceğinin ilk kanıtıydı. O dönemde baş teknoloji sorumluluğuna terfi eden Clark'ın kafasında bu platformun daha iddialı bir versiyonu vardı. 2015 yılı ortalarına gelindiğinde Ocado kovanlarını dolduracak robot ordusunu inşa etmeye başlamıştı. Ocado'nun İngiliz robot kuruluşu Tarsus'la beraber tasarladığı robotlar sayıca çok ama bu gezegenin herhangi bir yerine kıyasla çok daha küçük bir alana sıkıştırılmış bir iç 4G ağ tarafından kontrol ediliyorlar. Ağ, her bir robotun kendisini saniyede 10 kez kontrol eden yazılımla iletişim kurmasını sağlıyor. Erith'te kovan her gün 4 terabayt veri üretiyor. Bunların tümü de sistemi rafine hale getirmek için dijital bir ikize aktarılıyor. Robotlar, Ocado'nun en yeni tedarik merkezlerinin mesai süresince saatte 200 ürün almasını sağlıyorlar. Bu da 15 dakikada ya da daha kısa bir sürede siparişi gelen kamyondan kovana taşımaları ve daha sonra oradan alıp paketleyip kamyona yerleştirmeleri anlamına geliyor. Öte yandan kovanın modüler tasarımı kolaylıkla taklit edilebilmesini ve yeni lokasyonlara uygun ölçülerde uyarlanabilmesini sağlıyor. Donanımı tamamlayansa bulut bazlı mobil aplikasyonlardan yapay zekaya kadar uygulanabilen yazılımı. Bu entegrasyon korunmasını ve sürdürülmesi için gereken mühendislik desteğiyle beraber Ocado'nun halen dünyadaki marketlere sunduğu bir yenilik.
Amazon ve Walmart robotlara yabancı değil. Amazon tedarik merkezlerinde palet yığınlarını taşımak için düz, Roomba benzeri robotlar kullanıyor. E-ticaret devi geçen yıl bilgisayar vizyonlu sistemleri depo robotlarının insanlarla beraber kalabalık ortamlarda çalışmalarına olanak tanıyan Canvas'ı satın aldı. Bu arada Walmart ise envanter takibi için binlerce robot istihdam etti. Ve market e-ticaret işine hizmet etmesi için New Hampshire'da tam otomatik pilot bir depo yarattı. Tek bir alanda hizmet sunan süpermarketler otomasyona geçmede daha yavaş davrandı. Ancak Haziran 2017'de Amazon'un devasa hamlesi Ocado'nun modernizasyon hamlelerine ciddi bir destek sağlamış oldu. Bu durum Everything Store'un dünyada 500 mağazası olan ve üst segmente hitap eden Whole Foods'u 13,7 milyar dolara satın aldığında gerçekleşti. Anlaşma marketlerin Amazon'un başka kategorilerde pek çok perakendeciye sahip olmasından dolayı kendilerini ezebileceği yönündeki korkularını artırdı. Böylece Ocado'nun teknolojisine damla damla akan ilgi birdenbire bir sele dönüştü. Ocado, Kasım 2017'de Fransız perakendeci Grup Casino ile teknolojisini e-ticaret platformuna sunmayı öngören bir anlaşma imzaladı. 2 ay sonra Kanada'da farklı marka adları altında 1500 mağaza işleten Sobeys'le ortak oldu. Sobeys'in e-ticaretten sorumlu kıdemli başkan yardımcısı Sarah Joyce, Ocado ile ilgili olarak şimdiye kadar gördüğüm tek karlı, geniş ölçekli e-ticaret modeli diyor. Bunu başka anlaşmalar imzaladı. Bunlar arasında 1300 marketi işleten İsveçli şirket ICA, Avustralyalı Coles ve Asya'nın en büyük süpermarket zinciri Japon Aeon vardı. Ancak bunların en büyüğü Ocado'nun Mayıs 2018'de Kroger'la imzaladığı stratejik anlaşmaydı. İngiliz şirketin hisseleri ortaklığın kamuya açıklandığı gün %44 oranında değerlendi. Kroger'ın CEO'su Rodney McMullen, Ocado'yu 10 yıldır izlediğini, tepe yöneticileriyle periyodik olarak bir araya geldiğini kaydediyor. Kroger, 2013 yılındaki birleşmenin ardından istenilen ürünlerin önce internetten seçildiği, daha sonra da gidip mağazadan alındığı bir e-ticaret operasyonu uyguladı ama McMullen iş büyüdükçe bu işleyişin yönetilemez hale geldiğini söylüyor. Hem online hem de mağazalardaki müşterileri memnun etmek Kroger'ı otomasyon modeline yönlendiriyordu. McMullen, Ocado'nun bir ya da 2 yılda geldiği noktaya bizi hızlıca götürebilecek bir yol göremedik diyor. Ocado'nun müşterilerinin daha da ileriye gitmelerinin önünde ortak bir engel var. Ocado'nun teknolojisini taklit edecek kaynaklardan yoksunlar.
ICA Sweden'ın CEO'su Anders Svensson, "Bizler büyük bir şirketiz ama teknoloji şirketi değiliz" diyor. Buna karşılık Ocado 1800'ü aşkın yazılım mühendisine ve 600 donanım uzmanına sahip. Bu Amazon'un ve Google'ınkinden çok daha az ama bir market içinde çok fazla. Çok fazla sayıda lisans anlaşması pek çok yatırımcıyı şüpheciliklerinden vazgeçmeye yöneltti. Ocado'nun hissesinin kısa süreli bir yatırım aracı olarak görüldüğü günler çoktan geride kalmıştı. Yine de bu anlaşmaların kâra çok fazla bir katkıda bulundukları söylenemez. Nedeni ise Ocado'nun parayı ancak müşteri hizmetleri merkezleri inşa edildikten sonra alabilmesi. Ocado halen İngiltere'deki market faaliyetlerini desteklemek için 6 müşteri hizmetleri merkezi işletiyor. Gelecek 10 yılda da tüm dünyada en az 50'sini işletmeyi hedefliyor. Fransa'daki Grup Casino için yapılan İngiltere dışındaki ilk müşteri hizmetleri merkezi 26 Mart'ta faal hale geldi. Toronto dışındaki Sobeys için geliştirilen bir diğeri ise Haziran ayında açılacak. Kroger için hazırlanan ilk merkezin ise 2021 yılının ilk yarısında online olması planlanıyor. Ocado'nun ortakları arazi satın alma, dış yapıları inşa etme, teslimat filosu oluşturma ve işe alımlardan sorumlu. Ancak Ocado, kovanları yapmak, robotları ve yazılımı tedarik etmek, eğitim ve yerinde mühendislik hizmetleri sağlamakla yükümlü. Steiner, ortalama ölçekte bir müşteri hizmetleri merkezinin nakit akışının zirvede olduğu zamanlarda Ocado'ya maliyetinin 40 milyon dolar ila 45 milyon dolar arasında olduğunu belirtiyor. Ocado ancak yapımının tamamlanmasının ardından depoların mevcut kapasitesine göre bir ücret alıyor. En son mali yılda Ocado'nun satış gelirinin yalnızca %6'sı lisans anlaşmalarından geldi. RBC Capital Markets'ta varlık analisti Sherry Malek, Ocado'nun en erken 2022'ye kadar lisans anlaşmalarından nakit akışı göremeyeceğini söylüyor. Bu arada Ocado'nun yoğun yatırımları zararlarının büyümesine yol açtı. 2019 yılının başlarında büyük bir yangının müşteri hizmetleri merkezlerinden birini tahrip etmesiyle tablo daha da vahim hale geldi. Şimdi ise yavaş yavaş önem kazanan sorulardan biri koronavirüsün Ocado'nun büyümesine sekte vurup vurmayacağı ile ilgili. Salgının ilk başladığı zamanlarda Ocado robotların önemli bir bölümünün alımında zorluklarla karşılaştı. Nedeni ise bunların salgının merkezi olan Çin'in Wuhan kentinde yapılmasıydı. Şirket daha sonra alternatif bir tedarikçi buldu. Ocado genellikle yerel mühendislik ekiplerini işe alıyor, bu nedenle seyahat yasakları planlarını çok da fazla etkilemedi. Market ve inşaat işçileri de pek çok yerde ihtiyaç duyulan istihdam kategorisinde olduklarından çalışma devam etti.
Bununla birlikte Ocado'nun CFO'su Mart ayında gazetecilere yaptığı açıklamada seyahat kısıtlamalarının aylarca sürmesi halinde inşaatın takviminde sıkıntı yaşanabileceğine dikkat çekti. Ocado aynı zamanda salgından kaynaklı gelir artışının sürmesini beklemiyor. Nitekim satışlarındaki artışın büyük bir bölümü müşterilerin kuru gıda ve diğer kaynaklı gıda ürünlerini almalarından kaynaklandı. Şirket, müşteriler henüz stoklarını bitirmemiş oldukları için yılın ikinci yarısında bu tür besin maddelerinin çoğuna yönelik talebin normal seviyelerin altına düşeceğini tahmin ediyor. Öte yandan koronavirüsten önce bile bazı gözlemciler Ocado'nun sektördeki ortaklarının karlı olacağından kuşkuluydular. Araştırma kuruluşu Jefferies'da gıda perakende ve dağıtım analisti Christopher Mandeville özellikle de Kroger'la olan anlaşmayı eleştirmişti. Mandeville, belli başlı birkaç büyük şehir dışında ABD'deki nüfus yoğunluğunun Ocado'nun müşteri hizmetleri merkezi modelini destekleyebilecek düzeyde olmadığını söylüyor. Salgın pek çok şeyin yanı sıra internetten sipariş verip mağazadan alma modelinin daha dirençli bir iş modeli olabileceğini ortaya koydu. Herhangi bir krizin talepte artışa yol açması durumunda mağazalar online siparişleri karşılamak için organize olabiliyor. Oysa çoğu zaman kapasiteye yakın işleyecek şekilde tasarlanmış otomasyonlu müşteri hizmetleri merkezleri o kadar esnek değiller. Bununla birlikte bu kuşkular Ocado'nun sermaye elde etmesini engellemedi. 2018 yılında 187 milyon dolarlık hisse arzı gerçekleştirdi. Şubat 2019'da İngiltere'deki e-ticaret operasyonunu İngiliz perakendeci Marks & Spencer'a sattı. Bu satış Ocado'yu salt bir teknoloji platformu şeklinde konumlandırarak yatırımcılara teklifini basitleştirmiş oldu ve 982 milyon dolar elde etti. Ocado aynı zamanda Aralık ayında 655 milyon dolarlık convertible bono sattı. Ocado'nun sermaye artırımı sıklığı bazı analistleri rahatsız etti. Ancak CEO Steiner bu çabaların zayıflık değil güç işareti olduğunu söylüyor. Sermaye artırımının tek nedeni daha fazla iş yapacağınızı düşünmenizdir diyor. Nitekim Şubat ayında dünyanın en saygın yatırımcısı Ocado'nun stratejisine dolaylı bir güven oyu verdi. Warren Buffett'a ait Berkshire Hathaway'in hükümete sunduğu beyanda Kroger'da %2,3'lük hisse alımı için 550 milyon dolar harcadığı ortaya çıktı. Ocado tüm dünyada müşteri hizmetleri merkezlerini kurarken baş teknoloji sorumlusu Clark bir sonraki teknolojik viraj üzerinde çalışmakla meşguldü. Bu hedef doğrultusunda yeni robotlarla deneyler yapıyordu. Bunlar arasında kırılabilir market ürünlerini nazikçe kavrayabilen ve onarımlar yapabilen uzantıları olan modeller de vardı. Clark'ın aklındakiler yalnızca robotlar değil. Ocado, dikey çiftçiliğe yani kapalı mekanda sürdürülebilir tarım denemelerine sayısız yatırım yaptı. Bir başka yatırımı ise teslimat için restoran benzeri yemekler yapabilen otomasyonlu mutfaklar yaratan İngiliz startup'ı Karakuri'ydi. Clark, Ocado'nun entegre gıda makinesi yapmayı planladığını belirtiyor.
Dikey ziraati, yemek hazırlığını ve teslimatı tek bir tesiste birleştirmeniz halinde bitkiden mutfak masasına 2 saatte ya da daha kısa bir sürede gidebileceksiniz diyor. Steiner ve Clark aynı zamanda karlı iş alanları için gıdanın ötesine de bakmaya başladılar. Ocado'nun lojistik, yapay zeka, robotik ve simülasyondaki deneyimi otomasyonlu otopark yerleri, koli taşıma, demiryolu taşımacılığı, konteyner limanları ve daha pek çok yerde kullanılabilir. Clark, Ocado'nun zaten bir otopark sisteminin simülasyonlarını oluşturduğunu ve muz kasasından daha ağır yükleri taşıyabilecek robotların ölçekli modellerini araştırmaya başladığını kaydediyor. Ana işi olan marketlerin kalıcı gücünü hala ispatlamaya çalışan bir şirket için tüm bunlar biraz fazla iddialı gözükebilir. Ancak Ocado'nun niçin otopark ya da liman faaliyetlerine girmek istediğini sorgulayanlara Steiner'ın cevabı hazır. Peki ya Amazon yalnızca kitap işiyle kalsaydı?